Vay be. Rendeler. Kırklık. Pergel. Vay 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 vay. Bayağı güzel eskilerden gelme şeyler var. Mesela şu e, çok güzel. Anahtar. Çok enteresan. Çok enteresan bir anahtar. Ee, üzerinde çok güzel işlemeli. Evet. Motifli. Çok güzel de motifi var. Yani anahtarı anahtarı buysa kapıyı merak ettim. O kapı nasıldır? Bu pullukların şeylerin kazınması. Kazınmak için kullanılır onlar. E, tutan toprağı, çamuru kazımak için kullanılır. Evet. E, bunlar hayvanların kaşı ağlamak için. Ha, şu şu çekiç de çok güzelmiş. Çok ayrı, çok farklı. Evet. Çok farklı. Egiş. Teş mühürü. Sevgili izleyenlerim, teş mühürü, bakın bu çok ayrı bir kültürdür. Şimdi bu teş mühürü teşten, samandan çıkardıktan sonra buğday, e, con kesme, sarıbaş, arpa gibi e, ekilişler ne yapar? Harmanda teç yapılır. Yani honi şeklinde. Bu e, mühür vurularak oraya şey yapılır. Oradan herhangi bir alınmalarda teç bozulur. Ha, tutabilir mi götüreni? O biraz zor. Ama alındığını da bu mühürden fark eder. Onu da deyip geçelim. Ee, öyle çok enteresanlarda yardımcı olmaya çalışıyorum. Tırpanımız, örsümüz, çekicimiz, bunları dememe gerek yok. Efendim, evet, örs, çekiç, şu şeker pancarı, şu bu şey yapmak için. Bu da mermi kovanı. Bunu genellikle e, şeyde kullanırlar insanlar. Örs gibi e, kullanırlar. Şimdi şurada da güveçler var. E, büyüklü, irili, ufaklı, zap, güveç kısmı. Şurası tamamen güveç. Şimdi gelin şunları da diyeyim ben. Demirli. Demirlinin yarısı. Onun adı nedir muhtar?
Bilmiyorsun öyle.
Ben onu gö- onu görmedim ama demirliği gördüm.
Mücür onun e, he, yarısı, onun en küçüğü mücürdür.
Evet.
Onu biliyorum ama bu yarısını bilmiyorum.
Onları bilmiyorum.
Bilen hemşerilerimiz varsa yazsınlar. Eskiden ne tereyağı konulmuştur bu kursa. Dön bu tarafa.
Eski bir icat bak Bahattin abi.
E, gördüm, eski icadı gördüm, hiç sorma.
Evet.
Evet, eski icatlar böyleydi. Ondan sonra zincir takılarak burada var mı zincirlisi de?
Bak var. Var, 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 var. Yayın üstünde bak.
Ha, yayın üstünde bak. Eski, şimdiki o eskilerden sonra bu, bu ihdas oldu. Ee, çeşmelerden bu her evde bir tane vardı. Çeşmelerden ne yapılırdı? Taşınırdı. Şimdi e, eskisine gittiğimizde ise bu çok farklı. Ahşaptan tamamen e, çok güzeldiler. Şimdi ben şurada e, tarım aletlerini, yayı, şu bu gösterdikten sonra yahu yıllardır görmediğim bir şeyi burada gördüm işte. Şu oyuncağı. Bak şimdi bu çok önemli. Çocukluğumuzda biz Şingah'ta bunlarla oynadık. Evet. Biz bunlarla oynadık. Bu modaydı da.
Bu mu?
Bu altmışlı yıllarda, ben elli dokuz doğumluyum.
Şöyle alayım da yan aşağılaşını anlamasınlar.
Evet. Evet. Öyle çocuk arkasından tutardı.
Şöyle.
Yürümeye başlayan çocuk yürürdü.
Yürüteç gibi bir şey ama.
Yürümek, heh, onun gibi yürümek için aynen öyle.
Şimdi yürüteçler var da.
Çocuk yürürdü, yürümeyi bundan öğrenirdi. Ben eminim ki ellili doğumlular e, çok rahat hatırlarlar bunu. E, yani altmış elli beş yaşlar hatırlar da e, ondan ötesini hatırlayabileceğini sanmıyorum. Ve bunu yıllar sonra ilk defa, yani unutmuştum ben, ilk defa gördüm. Muhtar bunu ilk defa gördüm gerçekten. Çocukluğumdan bu tarafa ilk defa bunu gördüm ben. Şimdi hatırladım. Hatta bunun bir şeyi eksiği var. Onu da hemen söyleyelim. Şuradan, şuradan o ön tekere bir kayıt var burada. Bu ileriye gitmemesi için.
Baksana varmış zaten kopmuş.
Ha, ha. Orada da bir kayıt var.
Belli yeri.
Evet. Üzerine düşüp katlanmasın diye.
Evet, yeri belli.
Bu eskiden çocukların benim bildiğim yürüyebilmeleri için aparat.
Tamam, şimdiki yürüteçler.
Yürüteçli. Nasıl dersen öyle de. Evet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. İhtiyarlar müzeyi geziyor. Gel bakalım hacı. İsim soy isim nedir kardeş?
Hoş geldin.
İsim soy isim nedir?
İsmim Ahmet Şahbaz.
Geç ha bu karşıma. Gel ha bu karşıma şimdi. Ha buraya gel.
Ya niye
Yo yo az bir gel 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 sen gel. Kaç yaşındayız?
yetmiş üç.
yetmiş üç. Ha bu nedir hacı?
O nedir? O çiğ.
Heh.
Uşakların yürümesi için. Yürüteç.
Cettin araba yürüteç. <laughs>
Adı ne?
Adı ne?
Çiğrik eskiden ama şimdi yürüteç.
Yo, çığırık o değil. Lütfen hacı.
Ya ne?
Çığırık ihram açma çığırığıdır, o dönmeli.
O da başka. He.
Yürüteç doğrudur.
Yürüteç ama
Yürüteç şimdiki, şimdiki ismi.
Ama he. Şimdiki ismi yürüteç. Eski ne derdiler buna?
eskiyi bilmiyorum.
Ona da çırık diyorduk ya.
Hı?
Ben çiğrik.
Ona da, ona da çırık diyorduk.
Yok, çığırık değil bu.
E o zaman yürüteç.
Çığırık. Çığırık ihram açma çığırığıdır.
O, o da ehram.
He, he. Vay be. Yahu ben bunu ben bunu elli elli yıldır, elli beş yıldır görmedim.
Baktım buradasın dedim.
Hacı o kızak.
Kızak da böyle kızak. Normal kızak değil.
Yok, o binme kızağı değil, o yük taşıma. Ot, şu, bu, çaşur.
He, yük taşıma. Evet.
He, taşıma kızağı. Bak şey kızağı burada.
He, ben de kızak.
Evet, bu
Körük.
Burayı mahvetmiş.
muhtar, bu davulbazı sen kim verdi körüyü?
Çarları kür.
Mehmet Parlak.
Hı.
Bunu nerede kullanmışlar burada?
Mehmet Parlak, evet.
Burada kalaycılık yapardılar ya.
Kalaycılık vardı. He.
Kalaycılık yapardı, evet.
Sevgili izleyenlerim, işte yani
Geldiği sıra bu
O da çamaşır teknesi.
e, kazanlarımız, bakır kazanlarımız, e, yayı dememe gerek yok.
Ee,
Şimdi e, üstünde üstünde şu teraziyi bir alsan aşağı. Şimdi bakalım.
Ben
Çalışıyor mu? Çalışıyor sayılır. Orijinaline dokunmamak için böyle yapmışlar. Şöyle bir tutsana zahmet.
şunu, heh, burası kopmuş.
Bir bağla. Bir bağla. Topal da olsa bağla.
Köstüre taşı.
Ha, ha doğru. Sevgili izleyenlerim, işte asıl bizim geçmişten gelen neyimiz? Terazilerimiz. Ee, bakırdan diye düşünüyorum, öyle mi? Evet, bakırdan. Bakırdan. Tabii bu üstündeki aparatlar da gitmiş, bu ölçü şeyleri. Ee, sivri uç şeyi tutacak. Ee, sonraki teraziler evet bunlara dönüştü. Ee, eski radyolar yani heybeler.
Gazeteler çıkıyor.
Zahid Emre. Zahid Emre.
Evet.
İsimleri yazın.
Yahu. Hacı gel buraya. Hacı bunlar ne?
Geç.
Hacı bunlar ne şimdi ben kardeş?
Bu hodak taşı.
Odak taşı. He, ne demek odak taşı?
Bunu öküzlen beskilere boynuna geri şey etmesin diye.
Boy, boyunduruğun ortasına.
Boyundurun ortasına.
Niye asarlar hacı?
İşte boyundur geri atmasın diye.
Ha, geriye çekmesin.
Yere çekme.
Ağırlık he.
Ağırlık etsin de hayvanın boyunduruk sırtına dönmesin.
He. Evet. Evet, evet.
Beski ne?
He. He.
Beski en öndeki öküzler.
Elindeki öküzler.
He.
Hacı aç şimdi, sen biliyorsun, herkes bilmiyor.
Ondan boyun. Ondan boynunda olur.
Evet. Peki hacı şu, şu nedir öyle?
Bunlar ne malzemeler var?
Aa, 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 aa.
Yani getirmişler.
Aha bu
Ganderi kayış.
Sen dur, yardım etme.
yok yok Kanderef'te
Ganderef değil o.
Ganderef'te araba
Korkmuş.
O ganderef kayışı değil.
kayışı.
Zaten herhalde
O ganderef kayışı olsa da ben şimdi sana göstersem.
Ganderef, ganderef hadi.
Ganderif.
Ganderef mi?
Ganderif, Ganderif başı.
Ha bu buraya takıldığına göre ganderef
Korkmuş.
Asıl ganderef örmelidir.
kayışı.
Gel. Gel hacı gel. Asıl ganderef bak böyle örmeli olur.
Aynı.
O da o.
Bunun daha kalını.
Abi.
İşte bu ne? Ganderef kayışı.
O ne?
Samı. Yok.
Yok, o samı değil.
Yok samı değildi bu. Bu samı değildi.
Ha, bunun çak.
Bu da bu neydi?
Hayvan bağı bunun çak.
Beğenmişler. Bunun şey
O samı değildi.
Hayvana gel.
Abi bu neydi abi?
Hacı bu neydi hele gel.
kap der.
Şu neydi şu?
İşte o ganderef.
Bu mu?
He.
Bahattin abi.
Ganderef mi bu?
Bu ganderef.
He, Ganderif.
O, o, o kay,
Kayışı da bu he.
Kayışı da o.
av araba kayışı. Bu yançı ganderef.
He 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 he.
Av Ganderif. Ganderif, şunu şu
Evet.
Bu araba kayışı.
Ganderif.
Evet.
Bu,
Bu ne?
Ganderif işte.
bu işte ganderef buna, bu şeyi takılır buna sabanın oku.
Ganderef bu.
Sapanın okunu takıyorsun.
Ha.
O da
Sapanı buna takıyorsun, ganderefine de bağlıyorsun.
he, ganderefle
Kayışı da geçiriyorsun.
Ka kayışı da bu
bondurur o bondur.
Evet.
he.
He.
Sevgili izleyiciler, bu kelmanan bunlar da ıı, kalbur.
Kelma halbur.
Geçelim şimdi biraz hızlı gidelim. Çok ötede daha duruyor. Evet. Su teknesi. Eski su boruları. Ee, pökrenk.
Kurut boru, kurut.
Şimdi eski testereler. Şimdi <laughs> ya ben bu tür yerleri gezmek çok hoşuma gidiyor.
Bundan ağaç pişmek için.
Ağaç biçmek için evet. Ee, <clears throat> bunlar çok güzeller gerçekten. Bakıyorum bütün komple aletler bu tarafta. E tezeyi de buraya koymuşlar kardeş.
Kel, bu kelle hızır.
<coughs> Evet. Dönelim şöyle.
Bunlar kelle hızır.
Şöyle dönelim. Demirli. Hacı Demirli'nin yarısına ne dediler kardeş? Demirli demirli.
Demirli'nin yarısı yarım demirli.
En küçüğü Urup.
En küçüğü uruk.
Onun bir küçüğü
Onun bir küçüğü mucur.
Mücür. Mucur. Yarısını sen de bilmiyorsun. Yarısını ben unuttum.
Yarısı de yarım demirli.
Yarım demirli mi? Ha, ha.
Yarım demir.
Şimdi gerek bunlar yaba çeşitleri.
Şeyde
Eski ahşap yabalar, şeyler.
İç Anadolu'da başka bir şey derler. O ya o
Evet, sepetlerimiz, şeylerimiz.
Bu da eğan.
He. Aynen. Ne dediler sizde?
Eğan, eğan.
Yakan, yakan.
Egan. Bak ama burada ne yazmışlar?
Hangisi?
Yaba.
Ama burada en eski bir malzeme de ben onu görüyorum arkadaş.
Yaba demişler ama egan derdiler. Evet, ona egan derdiler.
Ya, yaba bu. Biraz daha şey.
He, o yaba. Ee, burada muhtar, burada teş küreği, saman küreği yok.
Yaba biraz daha teşkil.
Ateş küreği işte.
Tek yüreği
Teşkil bu.
Bir de saman küreği vardır büyük.
O zaman küreği yok.
Dediğim he.
Yoktur. O teş küreği. Tamam. Peki buraya noktayı koyalım. Zembiller var burada da.
Onu bu kısa olmak için.
Bıdak taşı.
Sevgili izleyenlerim işte kültür bu.
Bıdak taşı.
Kültürümüz bu, bizim kültürümüz. Dünya ne kadar ileriye, teknolojiye geçerse geçsin.
Bu da ayak keseri.
Ben de aynı senin gibi hoşlanıyorum.
Evet, ayak keseri. Peki bu ne? Rus baltası he?
Balta, Rus baltası mı ne
Sen kimsen benim?
Peki burada noktayı
baltası ben bunu hiç, ben bunu hiç görmedim.
Senin